Sıfırsız salon bugün bir yere getirdi ama sürprizle hale getireceğimiz bir yerimden gelin yedek. Klasik süper safram. gəlmişik Kəsədayaq. Belə bir yerdə Dino Park və o qədər böyükdür. Baxın, təqib edirəm. Şeyə oxşur. Aeroporta. Çox böyükdür. Burdan da e, yox. Burdan da e, şeyə göstərək Kəsədayı. Həqiqət yerə uşaldı. Yaxşı. Nar. Yeni halam qızını gətirmişəm. Hər videoda qalan. <laughs> Muzey videodusu da, da var idi. Qardaş, bütün videolarda nür var. Şey, qapı döymədə var. O qapı döymə. Hə. Əsəs şahidimiz bu idi bu qapı istədilməyə. Ona görə bunun zindən döydük. Hə, çək, baxın çəki də göstərib, çək, çək. Çəki məhsul gəlirik. Bu. Qapı basmırsan? Buyur. Mama. Amma yox haçı yox. Ha, O yere bırak? Adına bırak. Hangi yıldızdır? Bu ne demek bu okay. Şu, ay ay, da kırk hareket değil. Trikat, trika tops. Adansil katopsiymiş. Ya Ne na. O like elmelmas var. O şu hareketlere bunda. Danışırız da. Senin çok güzel. Bu training nasıl ne? Training nasıl duruyor? Eti yerim Aa çok güzel.

bastı oh, nazarlar. <laughs> <var yerler. gülüyor> o ağzın için kumarı yer var da. burada. var mı? Gel otursun. bakmadı netlik. Ay da kamera netlenmiyor. Kamera Böyle bir şey var. Giriş kadağındır. Ay giriş kadağındır. Yine giriş kadağındır. sonra Bu da böyle. Ay maşallah. Görüksallı. böyle. Gedir yerdəsinə zəhər ağlı üçün oturmağa. Bir də bir də. Bir də yumurtası var. Oha, oha. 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 Belə oynayır belə. Bu tənirə. Beldə başı oynayır bunda. Nə oldu? Atışları var, həqiqətən işlərdə o. Eləmə. Gözəl var. Yabani fənciklə. Baxın. Ay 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 nədir? Anamın bir zəmində qazı qoyur. A, qorxma, həqiqətən qopar, qazı. Ağə bu ki bir şey bulursan, sənin belə qabuxdur. Onları çekecek mi? Bakın böyle ağzım <laughs> çıkmış. Ben yer var mı? çıkacak. bir de ben çok sarsan çıksın. Sen ben çek. Bak geçer çek ha. Aha. Burada almağa nasıl yerler var. <laughs> <laughs> İki saatte sıra gözlüyor. Hamza sıra Oy gibi bir var. Aha, Aa, oraya gelin. Oh <laughs> Ses, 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 gir. Gir, kusuzu. Sofa Girişim, girişim. Girme yollar. Girme Girmeyolar gel, Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bursuzlu. Bursuzlu. gel, gel. Kusuzu, gel. Gel de. Bursuzlu. Gel ya. Dört değil. Oha, oha, oha. Oha, oha. Ne var YouTube'da Aa, araç Ara, ara, ara. Yaşı Oha. Oy. Bir. Kamera güzel su abi. Hemen sürüşün. Oda Çık. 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 Ay. Ay. sen? Ölerim çıktı, düştü. Bu, <laughs> Ay ya Ne Gel tut Abla. Bu da ben şey dedi. Vay ki. Vay ki. Vay ki. Vay ki. Hadi ki. vay ki. Vay! Bu yatınla burada hoparlör patuttu ayak. Patut. Hoppiyo sen. O kadar hoplandık terledi ve acıdı. Gidin yeme gendiyim canlı ayqabı və bunu da hər yerdə gendiyə canlı ayqabısı. İkimiz ayqabılarımızı çox sevirik. <laughs> Çünki çox gözəldirlər. Gəl. Sür ver rənglidir, budakı da qara. Gətir. Bu gün açıq qara giydik. Həşin qaradır. Baxın. Qara. Mənimki də rəngli. Yəllə, həllə üzümü göstərib yəcəb onlarınızı. Yəni. Onlara bunu gətirə biləsiniz. <laughs>

Söreplerimi rengi sürdürürüm ben. Sen a... Uy! Eğlen! Uy! Ne oldu? Eğlen! Sen... Ne oluyor? Senin gönlün var ya. Yüz. Dağ! Gel. Eğlen dedim eğlen. Gel ayakla, ayakla. Gel buraya bu keçenin rahat olsun. Ben de şey telebilmedim bak sen o sabah. He. Gel de bir göbeğe geç. <gülüyor> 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 Oy pardon. Hayda normal kal. Çoraplarımı değişik şaka bu. Dört, çok güzel. Kutuk kutuk kutuk. Miciyecere, mici, mici. Neyse.

Çetin ne yaptı? Çetin! Keşke sen de yapardın. Aynen öyle <laughs>. yükseldi, Bir de! Gözü fesleğe alalım. Edemez, hadi. Çinom, Çinom, Çinom! Gel de Baktı. battı. What the fuck? What? I don't know. I don't know. bu taraf. Aha. Getirin. Allah İki. yolunda gedirey. Wow. oldu? Terim, ben Sen de evet. Sonra ben Bir, iki... Yok <laughs> <din Nuri> yok <laughs> <Sen gel. gülüyor> Geldim. Vay vay. Böyle çıkadın. Çıktım. Ya, ayağım sürüştü. Ayağım sürüştü. Yar olmuş onuca. Daha başka şey geleydi sonra. Yar oldum. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Tamam. Ay da ana.